Ve ve yine ben geldim. Arayı kapım parçada driftim yok. Arkasında kesin biri var. Bu şarkı var ya kafama bir takıldı, Allah'ım yarabbim. Bırakamıyorum ya. Abi böyle bir şey yok ya. Bırakmamak kolay mı sandın? Kolaysa söyle hadi bırakayım. Bir gün daha bırakmak sen <clears throat> Iza. Arayı Alize. Kara gel. Gel gel. Gelin gel gel. Yoz zahmet olmuyor. Gençler. Bakmayın kusura, e, şöyle bir şey, adamın taklidini yaptım. Şimdi burada güzel bir e, şey yapacağımız, güzel bir canlı yayın yapacağımız yer seçsek diyorum ama yer yok ama ne bileyim, işimiz bitti. Babalar şimdi eve doğru gidiyoruz. E, boş olan Allah sevmez. Dedim böyle bakalım bizim gençler ne yapıyor. Hani normalde günlük iki tane yayın açıyoruz ya. Bir tanesini de şimdilik böyle kapatmış olalım yani. Bu iki böyle olsun. Yani bakalım. Bak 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 bakalım. Hadi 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 seni bakalım. Canlı yayın güzel giderse gençler kapatmayacağım. Az önce kapatmak zorunda kaldım. Çünkü niye diyeceksiniz? Ee, şöyle bir sıkıntı oldu. Ben e, canlı yayın açıktı. Ama işte adamla görüşmek zorunda kaldım yani. Ufak bir mesele vardı. Onun için kapattım, kapattım, kapattım. E, ne yapacağım? Haydi sofraya. Arayı kapan. Utandım lan. Allah'ım. Şu insanların utanma duygusunu bir benden alabilir misiniz? Allah'ım ya. Utanmak istemiyorum ama elimde olan bir şey. Sanki utanmaya mecburmuşum gibime geliyor. Sanki beni zorla utandırıyorlar. <laughs> Utanmak istemiyorum gerçekten. Vallahi bu yani. Herkes yayın açabiliyor. Ama işte neyse. Kusura bakmayın, okuyamıyorum, güneş vuruyor yine.
İşte bu güneşin vurmadığı bir yere, yere geçebilirsek aslında güzel bir yayın olacak. Bakalım. Güneydoğu Artma. Altın makas kafe. Makasları altından seç. üç yüz kafe. Gençler, yeni gelenler hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursunuz. Çok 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 teşekkürler. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayınız gençler. Sizden ufak bir ricamız. Yani sizin için ufak bir şey, bizim için büyük bir destek. Yani bir kişi bir kişidir bizim için yani. Kusura bakmayın, biraz dilenci gibi oluyor ama mecburuz yani. Dilencilik değil de böyle bir rica gibi. Heh, oldu.
İyiyim, teşekkürler.
Bir kişi ne diyorsunuz? Allah'ım yarabbim, nasıl konuşuyor? Çok gergin oldum. Ne yazıyorsunuz lan? Sabahtan beri arkamda biri geliyor. Kim olduğunu bilmiyorum.
Haziran'ın yirmi beşi. Heh, saat sabahın saat dokuz.
Çocuk kendini sanki biraz zorla gösteriyor gibime geliyor. Arkamda duruyor, bakıyor canlı yayın ne yapıyorum ne etmiyorum. Yabancı bir çocuk var ya. <laughs> Ne bir kötü oldum. Sorsal Ankara istiyorum. Ankara istiyorum.
Öbürleri siyah.
Aman ha gençler. Yani ondan dolayı biraz sıkıntı. Gençler gençler adamsınız ya. Şu yayını beğenip bak yirmi beş kişiyiz. Şu yayını beğenip kanalımıza abone olursanız var ya. Allah'ım yarabbim. Bugün bence on bin yüz değil on bin iki yüz kişi bile olabiliriz yani abone olarak. Sizi övmeye gelinmiyor ya. Bu ne ya? E, o- okuyamıyorum. Çok merak ediyorum acaba neler yazılmış ya. Ama biraz dur. Şurada gölgelik var. Orada okuyacağım bakalım ne yazmışsınız.
Mehmet Servakar. Selam aleykümselam. Aynur'a Nursuva gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Görmedim. Vallahi şimdi bu şarkı yüzünden telif vermez diye umarım. İzliyorum burada. Dışarıda çalsa bile bize telif yiyor. Olympiakos e, ne yazıyorsun anlamıyorum ki. Oğlum ses açma Allah'ım yarabbim şimdi telif yiyeceğiz ya. Gece şöyle bir sıkıntı var. YouTube'da canlı yayın açtığın zaman şey oluyor. Hani istersen dışarıda aç, istersen kendini aç. Eğer ki bir müzik sesi geldiği zaman o yayın şey yiyor, ban yiyor. Spam yiyor. Aslında çok güzel bir şarkı açmış ya, yani ne bileyim. Spamlanmak istemem. <laughs> Yazık günah ya, o kadar yayın açıyoruz. Gençler arkadaşlar, yeni gelenler yayınımızı beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Ben yine okuyamıyorum ya. Burger King. Pardon. Şey etmeyin. Sponsorluk <laughs> vermeyelim diyeceğim. Allah'ım. Yayın güzel gidiyor. Where are you? Thank you Talha. Talha eski. Gençler yeni gelenler yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz rica etsek? Şöyle bir yayın artsın. Şöyle bir oğlum insanlar yanından geçerken utanıyorum konuşmaya. Hemen çıkmayın. Thank you. How are you?
Gençler, yayını terk etmeyelim. Yayını bir arttıralım. Yayını efendiler şey vermeyelim. Spoiler vermeyelim. Bakalım. Bu yarma kim? Bu yarma yani yarma deriz gençler. Ne öyle konuşuyorsunuz? Ayıp değil mi? Bay bay ayağım yükleniyor. Anlamıyorum. Follow me, follow me. Talha. Talha, follow me. <laughs> Allah. Gençler arkadaşlar bugün yani yayınımıza kanala bulup yayınımızı beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Şöyle bu YouTube adama neler yaptırıyor. Vallahi ya. Allah'ım Allah'ım. Ant. yirmi yedi ve sıfır altmış sekiz Ant. Güzel bir yayın. on beş kişi nasıl düşüyoruz ya? Aleykümselam Sultan Aliyev. on beş kişi nasıl düşüyor ya? Gençler yayını ben yayın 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 yayın. Beğen gelsin, beğen gelsin. Seri beğen, seri beğen, seri beğen. Şöyle bir aksın yayını ya. Aksın ya yayın. Yayın bir aksın ya. yirmi bir kişi. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayınımızı beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Çok güzel istek. Bugün bir bence bir on bin yüz olabiliriz ya. Sizin sayenizde herkes yani ben şu ana kadar hangi yayıncı yani yayıncı arkadaşlar var bizim. Her biri konuşuyoruz.
Sen de yapmam gibi.
Konuşuyoruz onlara nasıl nasıl gidiyor yayınlar falan diye. Gençler adamlar hani bir haftada beş bin abone olmuş ya. beş bin yeni abone. Yani mükemmel değil mi? Biz de bence bunu yakalarız yani. beş bin abone ne demek haftada? Haftada beş bin abone gelse bir düşünsenize. Yılda oho elli iki hafta var. elli iki çarpı beş iki yüz elli üç yüz bin yılda. Mükemmel ötesi bir şey. Bence biz de biz bunu başarabiliriz gibime geliyor.
İmkansız değil, imkansız deyin ve oturup bizim takipçileri izleyin derim yani. Hayatta hiçbir şey imkansız değil yani. Onun için konuşamadım ha. Yengeme geliyor. Hem becerebiliriz gibime geliyor. Beceremezsek canın sağ olsun, sıkıntı yok. Bence hatta şimdi mesela ki şöyle bir şey diyelim. Bugün on bin yüz diyecektik. Bence on bin yüz elli olabiliriz. Ha? Gençler olamaz mıyız? Diyorsunuz. Deli kız. Ben deli kız. Ne alaka? Rayman sandım bir an kanalı öylesine gezerken canım. Evet. <laughs> Rayman değil de biz ki heymenn. Eğer beğenirsen sıkıntı yok. Kanalımıza abone olursanız. Wow wow wow. Şu beğeni sayısı da bir artsa ya. Kanala abone, beğeni. Ya bunlar çok önemli bizim için. Gerçekten desteğiniz çok önemli yani harbi. Selam selam. İnsanların içine elimde telefonu tripodla yani çok ne bileyim değişik geliyor. İnsanlar ne bileyim farklı anlıyor. Gençler, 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 yeni gelen arkadaşlarımız abone olmayı unutmayınız. Ha, abone olmazsa canı sağ olsun ama bence abone olun ya. Gerekli ya. Bence bugün çok güzel bir yayın oldu. Siz değerli dostlarımız sayesinde yani on dört dakikada bence biz mükemmel ötesine geçtik ya. Ama on dört dakikada kaç kilometre yürümüşüm biliyor musun? üç kilometre yürümüşüm on dört dakikada gençler. Hello, Sel hocam. Sel hocam hoş geldiniz. Gençler yeni, yayını beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Gençler yayını beğen, yayını beğen, ser beğen, abone ol, ser beğen, abone ol. Bizim sloganımız bu olsun.
E senin yanında ben sorayım telefon.
Sen, sen, sen yanına ben söyleyeyim. <laughs> Tamam. Suriyeli. Sen, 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 sen yanına söyleyeyim mi? <laughs> Ne oluyor gençler? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Gençler yayını beğenin, abone ol. Yayın beğen, abone ol. Yayın beğen, abone ol. Abon, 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 abone ol. Abon, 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 abone ol.
Koyuyoruz ya, nasıl koymuyoruz? Cevap verdim işte, marul kullanıyoruz. O yanlışlıkla olmuş ya. Gamze kusura bakma. Hatta o sene yerlerine e, şey ettim.
yüz beş santim var da Aurora.
Moddan çıkardım.
Bu değil. Onu da söyleyeyim sana.
O kadar söyleyeyim sana. Marul çiğ köfte de yok mu? <laughs> Biz şeyde değiliz. Manavda değiliz. Ay. Eri denime. Gençler, yeni gelenler kanalımıza abone olup yayını beğenin. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi gidip marul alacağım. Allah'ım yarabbim. Yiğit istediği için gidip marul alacağım. Öyle bir şey var mı? Eyvallah, eyvallah. Gençler yayını beğenip kanalımıza abone olun. Bence biz bin yüz olabiliriz bugün. on bin yüz pardon. on bin yüz kişiyi geçebiliriz abonelik konusunda. Şimdi biraz susmamız gerekiyor. Şimdi kırtasiyeye geldik. Selamünaleyküm adam.
Aleykümselam kardeşim. Nasıl abi?
Abi bir şey var mı ya? T Y T kimya konu anlatın.
Abi bunlar bak.
Hangi yayın abi?
Benim hocam.
Benim hocam. Ne kadar abi?
altmış iki lira.
Bu konu anlatın abi.
Evet, konu hakkında benim hocam iki bin yirmi beş model tahmin. O dört buçukta gelecek, on ikide dağıtıyorum size.
Eyvallah abi. Kolay gelsin. Ne ayıp değil mi ya?
Ben ne zaman bu kırtasiye gelsem birileri hep küfür ediyorsunuz. Ayıp ya. Bu kırtasiyeciler ne istiyorsunuz? Yani kırtasiye geldik de <laughs> adama bize küfür ediyor. Ayıp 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 yani. Lo. Abi sürüyor. Şey, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Bize destek. Sek sek. Ayıp ya. Yazdık küfür yazıyor ya. Öyle. Gerçekten küfür size yakışmıyor. Vallahi yakışmıyor. Küfür çok iyi değil bir şey yani. Ne şey bir şey değil yani. Her insanın bir derdi var işte. Abo. Yayın <laughs> bir, az önce iki kişiydi, şu anda otuz kişi oldu. Nasıl oluyor bu? Aga nasıl oluyor bu? Çabuk ulaş bu. Sparat arabasıymış ya. Allah'a bak Allah. Allah'a bakayım. Ya gençler. Oğlum <laughs> Allah'ım yarabbim susuyorum. Yine küfür yazılıyor. Ben susuyorum küfür yazılıyor. Susmuyorum yine küfür yazılıyor. Ayıp lo. Yakışmıyor o. Ya, <clears throat> abdestimiz bozuldu bak. Gençler, yeni gelenler arkadaşlarımız yayınımızı beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Destek. Çok çok bir şey istemiş oluruz. Şimdi Osimhen gol kralı çıktı. Dinleyin coşun. Aynen. Herkese merhaba. Nasılsınız? Chat abi nasılsın abi? İyidir abim, sen nasılsın? Osimhen L L Osimhen ay ay Osimhen Google. <laughs> Aynen öyle.
Adam milyon hayvan ya. Panter çıktı. Gençler bu adamın da öyle mükemmel oynaması normal yani ya. Adam hem genç, adam hem genç. Sen sen o sen abilerine diye nasıl küfür edeceğim? Küfür etmek istemiyorum. Benim narin narin yarim suya düştü hayalim. Ay ay ay. Gençler yayını beğenip kanalımıza abone olalım. Abu yayın düşüyor. Bu yayın niye düşüyor ya? Ben diyorum şöyle bir yüz, iki yüz, üç yüz kişi olalım. Bir bakıyoruz otuz iken yirmi beş oluyor. yirmi dört oluyor. Ya bir de şimdi yüz olalım ya. Şöyle bir yüz olalım ya. Aynen kardeş. Abi benim otur. Ha. Ben o kadar ayı yedim kardeş. Moderatör yapamam. Eyvallah. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenip kanalımıza abone olursunuz. Ücretsiz. Eyvallah. Kilise selam. Kiliseye bol bol selamlar. Gençler yeni gelenler yayınımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Moderatör yapamam çünkü ben onun darbesini yedim kardeşim. Bir tanesini moderatör yaptık. Yayında otuz kırk kişi vardı. Herkesi ya. Yorum yazan herkesi tek tek banladı. Spam yedik onun yüzünden. Ve bir hafta boyunca yayınlarımız üç kişi dört kişi tarafından izleniyordu. Acayip spam yedik. Onun için bir daha yapmayacağım. Mehmet ne yazdın Mehmet? Niye görmedim ben? Sen kilise olan çocuk değil misin? Niye gönderi geri çektin? İleti geri çektin. Kötü bir şey yazmadın ki. Engellediler seni. Yok, engellenmemiş. Ama neyse ya, sıkıntı yok.
Siz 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 değerli takipçiler. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Canlı yayınımızı beğenip kanalımıza abone olup yayınımızı beğenmeyi unutmayınız. Gönder, gönder gelsin hocam. Ya ya gençler. Güzel bir yayın oldu ha. Harbiden çok güzel yayın oldu. Ben çok beğendim. Bunu ara ara değil her zaman yapalım. Ne bileyim. Biraz size konuşsanız daha güzel olacak da. Biraz sohbet hem yol hem spor hem sohbet hem konuş. Konuşunca da insan spor şey yapıyormuş. Ha. Yağ yakıyormuş. Bakalım. Bakalım. Güzel yayın oldu. Neyse gençler, yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler. Ve ve bundan sonraki yani bir sürü günler paylaşıyoruz gençler YouTube'da. Short videolar falan atıyoruz. Yani beğenirseniz eğer çok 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 teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Güzel bir yayın oldu. Yüzlerce kişi katıldı. Umarım daha iyi yayınlar yaparız. Hadi Allah'a emanet olun. Yayınımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <coughs>